Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine oyun oynuyoruz.
Ne oyunu oynuyorsun peki? Ne yapıyorsun saksıların içinde?
Offroadçuluk. Şuradan da.
Oxford mu?
Offroad.
Saksının içinde.
Offroad, offroad.
Offroad.
Evet.
Saksıların içinde.
İçi kum dolduğu için böyle. Oynanamaz bunu. Bakın aşağı iniyorum. Ranger.
Biraz çiçeklerimizin suya ihtiyacı var galiba, değil mi?
Neden?
Kurumuş dipleri sanki.
O yüzden oyun oynamıyorum.
O yüzden oyun oynanıyor. Ne oynuyordun? Ne oynuyordun?
Offroad.
Offroad. Ne neymiş bu? Bilmeyen arkadaşlarına söylemek ister misin?
Hayır. İçine kum doldurmasını bekliyorum. Sonra da arabamı yıkacağım.
Offroad ne ama bir anlatır mısın? Ne?
Büyük büyük arabalar oluyor. Mesela Ranger tarzı.
Hı.
Benim gibi. Bu arabalarla yarış yapılıyor.
Yarış yapılıyor.
Ama böyle tozlu yerlerde, böyle kumlu, böyle şeyli, ıslak, çamur.
Çamurlu.
Bir de şey, gübreli değil de gübre ne deniyordu ona ya? Ha, evet, balçık da yapılıyor.
Çamur değil, balçık.
Sonra arabalarını yıkıyorlar. Yapıyor öyle yarışlar. Kazanan bir madalya, kupa alıyor. O da bitiyor.
Hmm.
İçine kum dolduruyor. Annem yine ben arabamı yıkarken sizlerle olur. Arkadaşlar görüşürüz.